Merhaba değerli arkadaşlarım. Evet, bu videomuzda SDT Uzay Savunma ve Teknolojileri şirketinin halka arzı ile ilgili kesinleşen bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şirketin halka arz tarihi 28-29 Aralık'tır. Evet, aynı zamanda bu şirket geleceğin Aselsan'ı olarak da tarif edilmekte, yorumlanmaktadır. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri halka arz tarih ve detaylarını onaylayan izahname bilgileriyle kesinlik kazandı. SDT Uzay hashtag SDTTR koduyla yatırımcıdan 28-29 Aralık tarihlerinde talep toplayarak halka arz edilecektir. SDT Anonim Şirketi ODTÜ Teknokent yerleşkesi içerisinde Ar-Ge'ye dayalı alanlarda yerli ürünler ve yetenekler geliştiren bir savunma sanayi firması olarak faaliyet göstermektedir. Kurulduğu 2005 yılından bu yana çeşitli savunma elektroniği ve yazılım ürünlerini ortaya koymuş ve kullanıma vermiş bulunmaktadır. SDTTR halka arz detayları 2 iş günü talep toplayacak olan SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi halka arz detayları şöyledir. SDT Uzay SDTTR halka arz ne zaman? Evet, halka arz tarihleri 28-29 Aralık Çarşamba ve Perşembe günleri, yani yılın son iki iş günü olarak belirlenmiş değerli arkadaşlarım. Evet, SDT Uzay Savunma SDTTR halka arz eşit mi? Oransal dağılımı var. Evet, eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecektir bu halka arz. Diğerleri genelde oransal dağıtımdaydı. Eşit dağıtımda bildiğim kadarıyla herkesin alma şansı olabilecek olan bir dağıtım şekli. SDT Uzay halka arz fiyatı nedir? 1 TL nominal değer fiyatının payının fiyatı 32 TL'dir. Halka arz kodu nedir? Evet, şirket payları hashtag SDTTR kodu ile talep toplayarak Borsa İstanbul'da işlem görecektir. Evet, tahsisat oranı nedir? Evet, %49 yurt içi bireysel yatırımcılara, %40 yurt içi kurumsal yatırımcılara, %10 yurt dışı kurumsal yatırımcılara, %1 şirket çalışanları olmak üzere tahsis edildi. Evet, halka arz büyüklüğü nedir SDT'nin? Evet, SDT Uzay ve Savunma Teknolojilerine ait 12 milyon 250 bin adet payın tamamının satılması halinde 392 milyon TL olarak gerçekleşmesi bekleniyor.
SDT Uzay Halka Arz hangi bankalar ve aracı kurumlarla işlem yapabilecektir? Evet, SDT Uzay Halka Arz aşağıdaki yer alan banka ve aracı kurumlar üzerinden talepte bulunabileceklerdir. İnfo Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Acar Menkul Değerler Anonim Şirketi, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Alnus Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Alternatif Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Ata Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Aktif Yatırım Bankası Anonim Şirketi, Bizim Menkul Değerler Anonim Şirketi, Burgan Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Deniz Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Denizbank Anonim Şirketi, Dinamik Menkul Değerler Anonim Şirketi, Garanti Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Garanti Bankası Anonim Şirketi, Global Menkul Değerler Anonim Şirketi, Halk Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Türkiye Halk Bankası Anonim Şirketi, İCBC Türkiye Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, ING Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, ING Bank Anonim Şirketi Özel Bankacılık Şubeleri, Investaz Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, İntegral Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Meksa Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi olmak var. Daha devamı da var tabi. Oyak Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, FIBA Bank, Phillip Capital Menkul Değerler, Piramit Menkul Değerler, QNB Finans Bank Yatırım Menkul Değerler, Şeker Yatırım, Şeker Bank Ticaret Anonim Şirketi, Tacirler Yatırım, Odev Bank, Tera Menkul, Trav Yatırım Menkul Değerler, Trive Yatırım Menkul Değerler, Türk İş Yatırım Menkul Değerler, Vakıf Yatırım Menkul Değerler, Türkiye Vakıflar Bankası, Yatırım Finansman Menkul Değerler, Ziraat Yatırım Menkul Değerler, TC Ziraat Bankası Anonim Şirketi, Pay Menkul Değerler Anonim Şirketi, Prim Menkul Değerler Anonim Şirketi. Evet, ne zaman işlem görmeye başlayacak değerli arkadaşlarım? 30 Aralık'ta açıklanması beklenirken işlem göreceği tarih ise Ocak ayının ilk haftası olacak. Evet, halka arz edilen paylar ne zaman hesaba geçecek? Halka arzın son bulacağı 29 Aralık tarihinden itibaren 3 iş günü içerisinde bu değerler banka hesaplarında görülebilecek. Hangi pazarda işlem görecek? Evet, şirket hashtag SDTTR koduyla Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, kaynak olarak da internetten www.halkaarz.net konusuna yararlandım. Evet, sizler de bu siteyi ziyaret ederek detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Bol kazançlı günler diliyorum değerli arkadaşlarım.